Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir örgü e, çalışması yapacağız. E, bu hem örgü modeli diye de kullanabilirsiniz, hem lastik örgüsü olarak da kullanabilirsiniz. Ben şöyle iki ayrı parça çalıştım. E, şöyle etek ucunda lastik şeklinde kullanabileceğiniz, üstünü düz örgü ya da başka bir örgü e, şeklinde kullanabileceğiniz bir model. Ee, yine şöyle pembe bir renkle yaptım. Yelek önü varsayın bunu. Ee, alt lastiği ve ön pat kullanabileceğiniz e, çok tatlı bir örnek. Ee, dediğim gibi ister lastik ister komple model olarak e, kullanabilirsiniz bunu. üç ve üçün katları şeklinde ilmek atıyoruz. Siz dilediğiniz iplerle ve şiş numarasıyla elinize uygun çalışabilirsiniz. Ben şöyle yaklaşık bir on sekiz tane ilmeğimi attım. İki şişe birden attım. İlk sırada örmesi kolay olsun diye ilk kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki iki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum ve çıkartıyorum şişten. İlk ilmeği tekrar şişime geri alıyorum ve onu da bir kere daha düz örüyorum. Bir tane ters örüyoruz. İki ilmeği düz örgü gibi kesiyoruz. Kestiğimiz ilmeğin ilkini tekrar sol şişimize alıp bir kere daha düz örüyoruz. Bir tane ters, bir ilmek kesiyoruz. Kestiğimiz ilmeğin ilkini alıyoruz. Tekrar şişimize ve bir kere daha örüyoruz. Araya ters kesiyoruz ve ilk ilmeği tekrar alıyorum, örüyorum. Bir tane ters kestim. İlk ilmeği tekrar şişime aldım ve ördüm. Bir tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, ön yüzümüz bitti. Arka sırada kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Ön yüzde ters ördüğümüz ilmeği burada düz örüyoruz. Kestiğimiz ve tekrar ilk ilmeği ördüğümüz modelli kısımdayız. İlk ilmeğini düz örüyoruz. İpi öne alıyorum. İkinci ilmeği örmeden şişime alıyorum ve ipi üstünden atlatmış oldum. İpimi geri alıyorum tekrar. Ön yüzde ters ördüğümüzü düz örüyoruz. Modelimizin ilk ilmeğini Düz örüyoruz. İpi öne alıyorum. Bir sonraki ilmeği boştan geçiriyorum şişime. İpi arkaya aldım. Düz örüyorum. Tekrar düz örüyorum. İpi öne aldım. İlmeği boştan geçirdim. İki tane yan yana düz geliyor ve örmeden ipimi atlatıyorum. Arka yüzümüz bu şekilde düz örüyoruz ve boştan atlatıyoruz. İpi kendimizden tarafa alıyoruz. Kenardaki son düzüm ve kenar ilmeğimi yine ters ördüm. Bir kere daha göstereyim. Kenar ilmeğimi aldım. İlk ilmeğim ters. İki ilmeğimi bu şekilde düz örgü örer gibi kesiyorum. İlk ilmeği alıyorum ve bir kere daha örüyorum bunu düz örgü olarak. Arada bir tane ters. Yine iki ilmeği kesiyorum. İlk ilmeği alıyorum, şişime tekrar örüyorum. Ters örgümü örüyorum. Kesiyorum ikisini. Şişime geri takıyorum ilkini ve bir daha örüyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar. Ve çok da hoş duruyor bence. Lastik örgüsü olarak kullanıldığında yeleklerde şahane olur. Ters örgüyü ördüm. Tekrar kesiyorum. İlk ilmeği aldım şişime, bir daha ördüm. Tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, arka yüzümüzdeyiz. Tekrar düz olarak alıyorum örmeden. Ters örgü arkada düz görünüyor. Kestiğimiz ilmekler bu iki tanesi. İlkini düz örüyoruz. İpi öne alıyorum ve ilmeği örmeden şişime geçiriyorum. İpi arkaya alıyorum tekrar. Düz. İlk ilmeği düz örüyorum modelin. İpi öne aldım. Şişe, şişe boştan geçirdim. Düz. Yine düz. İpi öne aldım. Boştan geçirdim. Bu kadar basit arkadaşlar.
Düz örüyorum. Düz örüyorum ve boştan geçiriyorum. Son düzüm ve kenar ilmeğim ters. Şu şekilde göstereyim. Çok hafif belli olmaya başladı bile. Ben birazcık daha öreyim, modeli büyüteyim. Nasıl göründüğünü hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle biraz daha ördüm ve gördüğünüz gibi bu şekilde modelimiz oluştu. Örmesi çok zevkli ve yeleklerinizde, kazaklarınızda lastik örgüsü olarak çok güzel duracağına eminim. Şöyle arkasını da göstereyim. Arkasının görüntüsü de böyle oluyor. Gayet şık bir model. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bebek yünüyle çok güzel oldu. Sarı renkte de gayet güzel oturdu model. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.